İkinci örneğimize. Burada ise key'ine göre value'sunu alacağız. Hemen bakalım, devam edelim. Bu şu şekilde arkadaşlar. Şimdi normalde ben şurada neyi göstermiştim? Key'ini yazdığımızda, bakın anne diye yazdığımızda key'ini value'su gelmiyor muydu? Geliyordu arkadaşlar. Burada da aynısını yapıyoruz. Biz diyoruz ki şöyle bir e, printle birleştirme operatörünü ekliyorum ve karşılık gelecek şekilde şunu yazıyorum. Şöyle de boşluk bırakayım arkadaşlar. Şimdi bir birleştirme operatörü daha ekledim. Yani print'te birleştirme operatörü neydi? Virgüldü. Bunları da ekledim arkadaşlar. Sonra diyorum ki anahtar, pardon şöyle yapıyorum. Key'leri aldığıma göre, değil mi? Bunlar key'in yerini tutuyor. Daha sonra diyorum ki sözlük, köşeli parantez ve anahtar diyorum. Yani benim anahtarım ne? Mesela color'sa burada blue olarak ekranda verecek. Bakın Shift Enter diyorum. Color'a karşılık gelen value blue. İşte meyveye karşılık gelen elma. İşte evcil hayvana karşılık gelen e, köpek mesela. Tamam mı arkadaşlar? E, dolayısıyla tekrar söylüyorum. Burayı key yaptığımda bakalım daha belki akılda kalabilir. Key diyorum mesela buraya. Buraya da key diyorum. Buraya da key diyorum. Bakın burada ifade edilen şey şu. Burada sözlüklerde, yani dictionary'de, sözlüklerde bir key var, bir de value var. Burada key dediğim, şimdi bu sözlük parçalanıyor. Key ve value olarak parçalanıyor. Ben buradaki key'i aldım. Tamam mı arkadaşlar? Yani hiçbir şey yazmadığımda key'i veriyor. Hatta şöyle yaparsam daha mantıklı olacak. Keys dersem, bakın bu şekilde dersem zaten key, keys'i veriyor. Tamam mı arkadaşlar? Ben buradan key'i aldım. Key'i aldım arkadaşlar buradan. Ekrana bastım ilk önce. Color, fruit ve pet olarak geldi. Daha sonra şuradaki gibi bakın burada ben daha önceki derslerimde, yani sözlüğü anlatırken ki dersimde bakın sözlük ve key dedim. Yani sözlüğün içerisine eğer key'i yazarsam onu o key'e ait value'yu getiriyor demiştim. Bakın o sözlüğe ait key'i yazdım ve value'sunu getirdi. Yani color zaten key'im ve ben color'ı o sözlüğün içine key'i yazdığımda ne yaptı? Blue'yu getirdi. Bu da bu şekilde bu örnek arkadaşlar. sekiz tane örneğim var. Daha iyi anlaşılması için yaptım. Şimdi üçüncü örneğime bakalım. Bakın üçüncü örneğim aslında sonraki örneği önce yapmışım. Yani olay sadece şu arkadaşlar burada. Bu normalde bu şekildeyken sonuna ne yaptı? Nokta dedi, key'i ekledi.
Bakın key. Ha, burada şunu yapmış. Hı, tamam. Bu sonrakini yapmamışım. Doğru. Bu sefer şöyle yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben şurada neyi göstermiştim size? Items'ı. Items neydi? Hem key'i hem de neyi gösteriyordu burada? Ee, value değerini gösteriyordu. O zaman iki tane değer var. Şimdi bunu şöyle yapalım. Yeni bir yerde açalım. Şimdi arkadaşlar burada key yerine items alıyorum. Items'ı aldığımda burada ne yapacak arkadaşlar? İki tane değer atacak bana. İki tane değer döndürecek. Nereden biliyorum? Bakın hem key'i hem de value'su var. Buradaki döndürdüğü değer ne? İki tane değer döndürüyor. O zaman arkadaşlar ben buraya da iki tane değer yazıyorum. Bakın hem key hem value manasında. Şimdi arkadaşlar buraya ne yapıyorum? Key'i giriyorum. Buraya da şu şekilde vereceğime, bu şekilde vereceğime ne yapıyorum? Bu sefer val diyorum. Yani hem value'sunu hem key'ini de almış oldum. Bakın yani burada hangisini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bana bu daha mantıklı geldi bunun yerine. Bakın gördüğünüz gibi color blue bu şekilde yine buradaki gibi geliyor ama yazım şekli mantığı farklı arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncü örneğimi yaptım. Dördüncü örneğimi. Şimdi şöyle bir şey yapmışız arkadaşlar burada. Demişiz ki incomes yani gelirler. Apple'dan beş bin altı yüz, işte portakaldan üç bin beş yüz, işte muzdan beş binlik bir gelir var. Burada demişiz ki bunu küçükten büyüğe sırala ve bana birinci örnekteki gibi, yani şuradaki gibi arkadaşlar ne yap demişiz? Buradaki gibi bakın bana değerlerini getir küçükten büyüğe. Hemen yapalım arkadaşlar. Hemen. Şimdi bunu, bunu şöyle yapalım. Şunu silelim. Bunu da silelim. Ve yeni bir tane ekleyelim. Ne demişiz arkadaşlar? Gelirler demişiz. Eşittir. Daha sonra açmışız. Demişiz ki birincisi mesela ne demişiz? Apple'dan beş bin altı yüz. Apple, hatta Türkçe yazalım direkt arkadaşlar. Elmadan gelen gelir beş bin altı yüz virgül. Başka nereden geliyor gelir? Portakaldan üç bin beş yüz. Portakaldan gelen gelir üç bin beş yüz.
Virgül. Daha sonra muzdan gelen beş bin. Evet. Muzdan gelen değer beş bin arkadaşlar. beş bin T L olsun bu. Tamam. Bunların her biri T L olsun. Daha sonra ben bunu for diyorum. Daha sonra arkadaşlar key'ini alıyorum. K diyorum. Daha sonra in gelirler. Bakın şöyle yapıyorum. Aynen şurada olduğu gibi sorted. Bakın sorted diye bir e, bizim fonksiyonumuz vardı. Daha önce görmüştük. Sorted diyorum. Daha sonra neyi sort et? Yani neyi küçükten büyüğe sırala? Gelirleri sıraladık. Noktalı bir iki nokta üst üste diyorum. Sonra aşağı iniyorum arkadaşlar. Daha sonra K diyorum. Ve tabi bunu print içinde yazarsan daha iyi olur. Ben burada alıştım tabi Jupyter'de direkt değişkeni yazınca karşılığını görmeyi. K diyorum. Burada K olarak neyin K'ini vereceğim? Gelirlerin. Tabi şöyle yapalım önce. Elmayı yansıtacağız. Elma. Daha sonra birleştirme operatörü virgüllü. Tırnak içerisinde şu şekilde bir karşılık getirelim. Ve tekrardan virgül işaretini koyuyorum. K karşılığında ne gelecek? Fiyatı gelecek arkadaşlar. Fiyatını almak için iki yöntem vardı. Ben bu burada ikinci, birinci yöntemi kullanmışım. Yine burada da birinci yöntemi kullanalım. Bakın şunu kopyalıyorum. Ya da kopyalamadan direkt gelirler. Köşeli parantez K'ini yazınca ne geliyordu? İçindeki değeri geliyordu arkadaşlar. Shift Enter diyorum. Çalıştırdım. Elma beş bin altı yüz, portakal üç bin beş yüz, muz beş bin. Ama burada sıralama yapmadı arkadaşlar. Sıralama yapmadı. Sıralama yapmamasının sebebi şu. Bakın. Bir sayısal ifade olarak görmemiş olabilir. Bir daha bir deneyelim arkadaşlar. Büyükten küçüğe yapması lazımdı bu, bu arada. Nerede hata yaptık ona bir bakalım. beş bin. Hı. Bunu çalıştıralım tekrardan. Sorted dedik, gelirler dedik. Şöyle yapalım bir. Value değerlerine göre yapalım. Burada hata aldık arkadaşlar.
Büyükten küçüğe göre sıralaması lazımdı. Bir de şu şekilde yapalım. Bakalım olacak mı? Burada muhtemelen arkadaşlar birinci duruma göre, yani key'lere göre sıralama, sıralama yapıyor. Fiyatlara göre yapmıyor. Bakalım bir. Apple diyelim mesela. Apple, Orange, Banana diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada sıralamayı e, key'lere göre yaptı. Yani bu çok doğru bir sıralama değil tabi. Yani burada işte biz kelimelere göre fiyat sıralamasını kendimiz vermişiz. Bu çok doğru bir sıralama değil. O yüzden ben buradaki durumu ge- geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki ifadeye geçiyorum. Burada arkadaşlar prices, yani prices diyor ki burada yüzde on fiyatlara yüzde on indirim yap. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım burada. Bunu silelim. Buraya fiyatlar diyorum. Eşittir. Fiyatlar diyorum. Daha sonra apple, yani elma diyelim. Elma. Karşılık gelen değer ne arkadaşlar? sıfır nokta dört. sıfır nokta kırk kuruş olsun yani. Tamam mı arkadaşlar? Hatta kırk verelim şöyle. Daha sonra orange, yani virgül diyorum. Daha sonra portakal. Karşılığına gelen şey otuz beş kuruş. sıfır nokta otuz beş virgül. Daha sonra ne arkadaşlar? Muz. Muzun karşılığına gelen kaç paraydı arkadaşlar? yirmi beş kuruş. sıfır nokta yirmi beş kuruş. Bunu yazdık. Daha sonra biz bunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Diyeceğiz ki indirim yap. Neyine göre? Şimdi hem key'lerini hem value'larını alalım ve buna göre indirim yapalım arkadaşlar. Tamam mı?
Şöyle, bu round demek yuvarla demek. Tamam mı arkadaşlar? Yuvarlıyor. Şimdi şöyle, burada tabii matematiksel ifade var. Onu anlatayım hafiften. Şu demek arkadaşlar matematiksel ifade. Şimdi sıfır nokta dokuz demek yüzde doksanı demek. yüzde on indirim olunca geriye ne kalıyor? yüzde doksan olmuyor mu arkadaşlar? Dolayısıyla yüzde on alıp da yüzde yüzden indirmiyor. Dolayısıyla direkt yüzde doksanı ana fiyatı, indirimli fiyatını veriyor. Yani yüzde on bir malın, e, indirimli halini bulmak için direkt yüzde doksanını hesaplasan da oluyor. Dolayısıyla şimdi şöyle yazacağız. For key ve value'lerine alalım. Key ve value'lerine in diyelim. Sonra fiyatlar diyelim arkadaşlar. Tamam mı? Burada fiyatların items'ını alacağım. Yani şurada göstermiştim. Bakın iki şeyini de alıyorum. Hem key'ini hem, e, value'sunu alıyorum. Nokta diyorum arkadaşlar. Items. Bu şekilde yazımı. Sonra iki nokta üst üste diyorum ve for, bu satırı for'da kapattım. Koşulumu kapattım. Şimdi aşağı iniyorum girintili bir şekilde. Burada diyorum ki arkadaşlar. Şimdi burada değiştirme şeyi var arkadaşlar. Yani key'in, değil mi? Key'in değerini değiştireceğiz. Bakın key'in değerini nasıl değiştireceğiz? Yani elmanın value değerini değiştireceğiz. Şimdi elmayı değiştirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle fiyatlar diyorum. Köşeli parantez key yazıyorum. Yani elmayı eşittir değiştir. Neyle değiştireceğim? Mesela beş ekleyeceğim. Mesela dört ekleyeceğim. Mesela sıfır nokta işte otuz altı ekleyeceğim. Ama ben bunu direkt eklemek yerine bir hesaplama yapayım. İndirimli bir şekilde güncelleme yapayım. Onun için arkadaşlar round diyorum. Tamam, round yuvarla demek. Bunu yani bunun işte neyini? Value'sunu. Value'su zaten sayısal bir değer. Bakın arkadaşlar sayısal bir değer. Value'sunu value'sunu ne yapıyorum? Çarpıyorum arkadaşlar. Neyle çarpıyorum? sıfır nokta dokuz ile çarpıyorum. Virgül diyorum. İki basamaklıya kadar yuvarla. Şimdi buraya geldim arkadaşlar ve bu döngüden çıkıyorum. Fiyatları ekrana bastıracağım. Bu arada print ile bastırayım. En son fiyatlar ve shift enter diyorum. Bakın arkadaşlar şuraya da yüzde on indirimli hali diyelim. yüzde on indirimli halleri ya da indirim güncelleme.
Tamam, bu şekilde daha iyi oldu. Elma yüzde on indirimli şekilde otuz altı kuruş. Portakal indirimli şekilde yüzde on otuz iki. Muz da yirmi üç kuruş. Bu şekilde bu arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir yan tarafa geçiyorum. Burada biraz eksik çekmişim resmi. Pardon. Hı. Bu altıya geçmemişim ben herhalde daha. altıya geçelim. Şimdi burada gelirlerde ne iş yapıyor arkadaşlar? Gelirlerin tamamını toplamış burada. Tamam mı? Burada aslında olay çok basit. Bir total toplam diye bir değer oluşturmuş. Hemen yapalım arkadaşlar. Bunun üzerinden yapalım biz. Bunu, bunu aynen kopyalayalım. Tamam, bunu aynen kopyalayalım şuraya. Bu şekilde. Tamam, bu ama bu şöyle bir durum var burada. Burada kilo fiyatını yazmışız. Biz şöyle diyelim. beş bin, üç bin beş yüz diyelim. Yani dört bin beş yüz diyelim. Bunu da iki bin beş yüz diyelim arkadaşlar. Toplam muzdan gelen gelir, toplam portakaldan gelen gelir ve toplam elmadan. Biz ne yapacağız arkadaşlar şimdi burada? Biz burada bu değerleri, bunu da gelirler yazalım. Gelirler. Biz bu gelirleri toplayacağız. Tamam mı? For diyorum. Daha sonra key diyorum. Bakın key dedim. Daha sonra örneğimizde ne yapmışız arkadaşlar? Ha, burada value'ları almışız. Yani buradaki örnekte value'ları göstereceğiz. Neden value'ları almışız? Zaten value'ları almamızdaki değer zaten bunları toplamaktı. Ben key'lere göre alacaktım. Yani şuradaki örnekteki gibi alacaktım. Burada direkt value'lara göre yapmış. Biz de value'lara göre yapalım. Value in demiş. Daha sonra gelirler nokta values demiş. Tamam mı arkadaşlar? İki nokta üst üste. Burada tabi şurada bir toplam diye bir değişken oluşturalım. Toplam alttan tire tutar diyelim ve bu sıfırla başlasın. Şimdi toplam tutar artı diyelim, eşittir diyelim. Neyi eklesin üzerine? Value'yu eklesin arkadaşlar. Bitti, bu kadar. Sonra iniyoruz. Toplam tutar diyoruz. Ekrana bastırıyoruz yani. Tabi bunu printle bastıralım. Yine print'i unutmayalım. Ve shift enter dediğimizde bakın bin iki yüz olduğunu gösteriyor. Yani beş bin, dört bin iki yüz daha, dokuz bin iki yüz, dört, dört bin beş yüz daha, dokuz bin beş yüz, iki bin beş yüz daha, on iki bine tekabül ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki örneğimize bakalım. Yani bu altıydı. Şimdi yediye bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Items'lara göre yeni bir şey oluşturalım diyor. Items'lara göre yeni bir, bakın burada yeni bir sözlük oluşturalım diyor. Şimdi burada olay şu arkadaşlar. Diyelim elma var, portakal var, muz var ve değerleri var. Burada yeni bir tane sistem oluşturmama gerek yok. Bunu direkt alacağım arkadaşlar. Kendi şeyimi oluşturayım. Tekrardan hazır hazırda var olan. Tamam mı? Şimdi buraya yeni sözlük diyelim. Yeni sözlük. Ve bunun içi boş olsun arkadaşlar. Hı. Bunun içi boş olsun. Tamam. Şimdi geldik buraya. For diyorum. Ondan sonra sadece isim ve şeylerinden oluşturalım. Ne diyorum? Key ve value diyelim. Value değerleri in gelirlerde gelirler nokta items diyelim arkadaşlar. Ve oluşturduk. Burada yeni sözlüğü, bakın yeni sözlük, tamam mı? Köşeli parantez içerisinde K diyelim ve eşittir diyelim. K diyelim, eşittir diyelim. Daha sonra yeni sözlüğe atanacak değer ne arkadaşlar? Value'lar. Daha sonra bu kadar arkadaşlar. Bunu da ekrana basalım. Mesela print diyelim. For'dan çıkarak print dedik. Yeni sözlük dedik ve ekrana bastığımızda bakın yeni sözlüğümüzdeki de başka bir değerlerden oluşturmuş olduk arkadaşlar. Başka bir e, ne derler? Sözlükten yeni sözlük oluşturduk. Bu farklı sözlük de olabilirdi. Farklı veri tabanından aldığımız değerler de olabilirdi. Ve buraya göre yeni sözlük oluşturduk. yedi bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sekizde de delete var. Daha önce size if'i göstermiştim. If'e göre arkadaşlar ne yapacağız burada? Sileceğiz. Bu da çok basit. Şöyle. Bunu da şunun üzerinden direkt devam edelim. Diyelim ki direkt bunu alalım. Şunu silelim arkadaşlar. Yeni sözlüğü sildim. Bunu da sildim. Bakın burada diyorum ki items'a göre eğer Bakalım biz örneğimizde nasıl yapmışız? Örneğimize bağlı gidelim. K orange ise, bakın K eşit eşit portakal değeri gelmişse diyor. Ben o zaman portakal değeri gelmişse if'in kullanımı nasıldı çocuklar? Arkadaşlar. Burada value diyordum değil mi arkadaş? Pardon, K değerine göre vermişim. K eşittir. Bu ise sonra delete yap arkadaşlar. Neyi delete yap? Gelirlerden, değil mi? Gelirlerden K'yi delete yap. K'yi. Evet. Şimdi dolayısıyla burada yeni gelirlerde ne olacak? Bakın yeni gelirlerde print diyelim tabi buna. Yeni değerlerde portakal olmamış olacak. Yani elma ve muz kalacak arkadaşlar. Bakın burada bir silme işlemi yapmadı. Bakalım neden yapmadı. Portakal yazmışım. Şunu direkt kopyalarsam şimdi olacak arkadaşlar. Hatayla karşılaştım burada. Parantez içerisinde yazalım. Yine bir hatayla karşılaştım. Bakalım. Burada hatamız şu arkadaşlar. Hatamız şu. Biz burada list halinde alırsak problem kalmayacak arkadaşlar. Yani bunu list halinde şöyle bunu da key yaparsak, case şeklinde yaparsak bakalım arkadaşlar.
Hı, bunu case halinde yaptığımız için şunu da silmemiz lazım değil mi? Evet, şimdi bunu ne yapmış oldu? Liste halinde yaptığımız için bunu da silmiş oldu arkadaşlar. Bu da başarılı bir şekilde çalıştı. Şimdi sözlükler üzerinde çok durduk ama e, liste üzerinde falan çok durmadık. Liste de yine aynı şekilde arkadaşlar. Çok dersi de uzatmamak adına şöyle yapıyorum. For diyorum. Mesela bir liste oluşturalım önce. Liste diyelim. Eşittir diyorum. İşte listeye şöyle bir değer oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Ve geldik aşağı. For diyorum arkadaşlar. Daha sonra listin işte ne olsun? İ diye bir değer olsun. In diyelim. Liste diyoruz arkadaşlar. Ve iki nokta üst üste ekleyerek for'u bitirmiş oluyorum. Yani o satırdaki for'un koşulunu bitirmiş oluyorum. Girintili bir şekilde aşağı indiğimde for'un şimdiki koşullarını yazıyorum. İ'yi listele diyorum mesela burada. Ne yapacak? Bütün değerlerini listemiş, listelemiş olacak arkadaşlar. Mesela şöyle yapalım. If diyelim. Daha sonra eğer diyelim e, listenin ne yapalım mesela burada eğer diyelim listede eşit eşit mesela i, i eşittir. Şöyle yapalım. İ eşittir diyelim. bir ise bir ise listeden o indis, indeksi silelim. İndeksi bulmak için nasıl yapacağız arkadaşlar? İndeks diye bir değer oluşturalım ve bunu sıfırla başlatalım. İndeks değerini sıfırla başlattık. Ve burada her defasında arkadaşlar ne yapsın? İndeks bir artsın. Artı eşittir bir dediğimizde indeks her defasında bir artıyor. Şimdi burada arkadaşlar sıfırla başladığı için indeks bir olduğunda iki nokta üst üste diyorum. Del diyorum burada. Del listeyi sil. Hangi listeyi sileceğim? Burada indeks olan. İndeks olan hangisi? sıfır. Şu anda sıfır arkadaşlar. Ve sıfırı otomatikmen silecek ve bir artacak sürekli. Bu sefer iki, üç, dört, beş diye dörde kadar gidecek bu indeks arkadaşlar. Ve en sonunda mesela ne yapalım? Printle listeyi ekrana bir basalım. Bakın birinci değeri ne yapmış oldu? Silmiş oldu. Bunu listede beş varsa silelim diyorsak ne olacak arkadaşlar? beşi gördüğünde silecek. Bakın Shift Enter diyorum. Bakın beşi gördüğü yerde sildi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şimdi ne yaptık? Demetler de aşağı yukarı bu şekilde arkadaşlar. Dersimiz çok uzamasın. Bayağı bir uzadı dersimiz. Şimdilik for döngüleri bu şekilde bitmiş olsun arkadaşlar. Ee, sözcükler üzerinde çok durduk. Liste üzerinde biraz durdum ve string'in üzerinde durdum. Demetin üzerinde fazla durmaya gerek yok. Listeyle hemen hemen aynı diyebilirim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.